Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu Ar-Ge ekibimize ben çok teşekkür ediyoruz bu güzel projeleri hazırladıkları için.
Değerli Beykozlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Beykoz'daki sivil toplum kuruluşlarının pek çoğunda ya başkan ya da yönetici olarak görev yapmış bir Coşkun Tosun var. Bir de bizden bir an önce belediye yönetimimizi devralmasını istediğimiz Beykoz halkı var. Şimdi heyecanı olanlar gelecek. Şimdi yüzleri güldürenler gelecek. Beykoz bunu bekliyor. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Ama hiç merak etmeyin. Biz buna 31 Mart akşamı inşallah sizlerin desteğiyle dur diyeceğiz. Beykoz rahat bir nefes alacak, rahat. Herkes evlerinde korkusuzca, endişesizce rahat rahat uyuyacak. Bunun sözünü veriyorum. Bizim olduğumuz dönemde Beykozlu'nun burnu kanamayacak. Bunu biz bir taahhüt olarak her yerde söylüyoruz. Beykoz'da yerinde dönüşümü gerçekleştireceğiz. Beykozlu Beykoz'da kalacak arkadaşlar. Bu konuda çalışmalara başladık. Sayın Ahmet Erkutoğlu'nu Beykoz'a getirdik. Daha pek çok Türkiye çapında plancıyı Beykoz'a getireceğiz arkadaşlar. Bütün plan projeler masaya yatırılacak. Beykoz halkının istemediği hiçbir plana onay vermeyeceğiz. Beykoz halkının onaylamadığı, çözümüne ortak olmadığı hiçbir çözümü kabul etmeyeceğiz. Onun için herkes rahat olsun. Herkes rahat olsun. Hiç endişelenmeyin. Beykoz'dan gitmeye bizim hiç niyetimiz yok. Her şey Beykoz halkının istediği gibi olacak. Belediye halk işbirliğinde yönetime katkıda bulunacak. Mahalle meclislerimizde alınacak kararlar değerli dostlar. Halkımız yönetime ortak olacak.
Onun için gelecekte daha mutlu, daha müreffeh bir Beykoz'u hedefliyoruz.
Beykoz hizmete muhtaç, ne kral ister ne taç. Beykoz halkına ilaç, Beykozlu Coşkun Tosun.
Projelerimiz onun içindir. Gördünüz arkadaşlar projeleri.
Beykoz'uma yakışan komşumuz Coşkun Başkan.
Ben bunları zaten günlerdir sahada her yerde açıklıyorum.
Derdimi derdi bilen hemşerim Coşkun Başkan.
Beykoz halkı bize büyük bir ilgi gösteriyor.
Beykoz'uma yakışan dostumuz Coşkun Başkan. Derdimi derdi bilen kardeşim Coşkun Başkan. Beykoz'uma yakışan komşumuz Coşkun Başkan.
İnanın bahara çok az kaldı.
Derdimi derdi bilen hemşerim Coşkun Başkan.
Martın sonu bahar. Biz buna inanın.
Beykoz'uma yakışan dostumuz Coşkun Başkan.
Ancak rehavete kapılmak yok değerli dostlar.
Derdimi derdi bilen kardeşim Coşkun Başkan.
Arkadaşlar lütfen ucunu bırakmayalım.
Beykoz'uma yakışan komşumuz Coşkun Başkan.
Bir oy bir oydur.
Derdimi derdi bilen hemşerim Coşkun Başkan.
Görüyorsunuz ne kadar büyük bir enerji ortaya koyuyoruz. Sabah 6'dan gece 12'lere kadar çalışıyoruz.
Beykoz'uma yakışan dostumuz Coşkun Başkan. Derdimi derdi bilen kardeşim Coşkun Başkan.
Hiç durmadan, duraksamadan, yoruldum demeden çalışıyoruz.
Beykoz'uma yakışan komşumuz Coşkun Başkan. Derdimi derdi bilen hemşerim Coşkun
Herkesten de bunu bekliyorum.
41 kere maşallah Beykoz'un başkanı geliyor inşallah.
Başkan. Beykoz'uma yakışan dostumuz Coşkun Başkan. Derdimi derdi bilen kardeşim Coşkun Başkan.